Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birçok yorumda Roblox oynamıyorsun diyorsunuz. Alın abi. Bu karakteri yapmaya çalışıyordum hep. Yaptım. Şimdi Roblox videoları gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin abi. Gelecek Roblox videoları. Ee, kayıyorum. Bak şimdi bak. Bak. Bu karakterin bak çorabı yok abi. Dur. Düşme. Pantolona bak ya. Ben bu pantolonu değiştireceğim ya. Bu ne rezillik ya. Koş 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 koş. Durun beni bekleyin, beni bekleyin arkadaşlar. Beni beklediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni öldürdüğünüz için çok teşekkür ederim. Den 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 den. Koş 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 koş. Korktum ya. Bir tane neden geliyorsun? Arkadaşlar gelin size para vereceğim. Para para. Para. Gelin para para. Aşağıdakilere para atıyorum ben. Çekilin. Bak bak aşağıya dökülüyor paralar. Bak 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 bak. Hiçbir para size gelmeyecek maalesef. Aşağıya giderseniz belki. <laughs> O ne? O elmas. Shop'tan bir şey alabiliyor mu? Aynen. Alabiliyorum. Bunu almayacağım ya. Bunu da almayacağım. Taco. Aa taco. Taco alacağım. Taco yiyeceğim. Siz gidin abi, ben taco yiyeceğim. Yesim geldi. Uy, görünmesini istemiyorum. Ben hamburger yiyeceğim. Yiyeceğim. Rın dırın dırın. Bu kadar uzaklaşmanın bedelini ödeyecek oyun birazdan. Oo, ama elmas almalıyım. Şeker var diye elmas aldık. Sonra da. Ya o buton nerede o buton? Bak.
Buton. Bak bak buton, sana hamburger aldım. Neredesin? Gel yanıma. Buton. Buldum buldum buldum. Bak Ayaz Sen yazıyor. Bak bak bak. Ayaz Sen yazdı orada. Buldum işte bu. Bulduğum için şöyle yapacağım. Bulduğum için dans edeceğim. İstini taco. Uuu. Ya bu ne rezillik abi. Ben orada dans ediyordum. Bu ne rezillik? Rezilliğinize tüküreyim. Alın beni buradan. Alın. Alın beni. Alın beni, alın beni. Alın beni götürün, götürün. Çıkacağım. Lan ne oluyor? Arkadaşlar böyle yaptığım için bu videoya elli like gelsin. Çünkü böyle yaptım. Öyle yapmayı başardım yani. Büyük bir rekor kırdım. Den den den. Arkadaşlar şimdi size çok gıcık bir ses göstereceğim. Hazır mısınız? Bu gıcık değildi, özür dilerim. O gıcık sesten bence gıcıklıyorum. Gıcıklıyorum. Eyvah, kaç kaç kaç. Ölmedim. Ölmedim. Ölmediğim için yine dans edeceğim. Çünkü ölmedim. Hala dans edebilirim ki. İsteyin. Dur lan. Lan ne oluyor? <laughs> O bug'da kaldı bak. Bak bug'da kaldı. Coca-Cola çek. Ya Coca-Cola yüzünden bir dans edebilirim. Aha. Koca dirinli geldi. Dirinli. Bayağı.
Aa, sesi duydunuz mu? Arkadaşlar bu arada bana bir sürü mesaj geliyor. Ses geliyor, çok gıcık oluyorsunuz biliyorum. <laughs> Onlar benim arkadaşlarım ama. Ne yapabilirim yani? Ona kızamam, onlara kızamam. Gel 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 gel. Lan, lan. Gelme gelme gelme. İşte çorabımın olmadığının kanıtı. Bak yürüyorum. Hazır mıyız? Kafamı vurdu. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Be, be. Bebe bana hiç inanmadı. Kaçırın, durun, durun, durun. Git duvar. Hoş, hoş. Hoş, hoş, hoş. Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Delireceğim ben. Bakın çorabım yok. Bu tişörtüm ben. Bir de beş Robux verdim buna. Ben bastım, ben bastım. Benim şansıma tüküreyim. İlk ben kaydığım için ilk beni yiyecek. İlk beni yiyecek, ağlayın. Ne uzun sordu, sordu. O neresinden çıkarttı beni? O. Kusalım lütfen, kusalım. Hey hey kusalım. Ne oluyor lan alan? Neyse arkadaşlar, videoyu bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.